Kayıt.
Evet, herkese merhaba. Pekmezoğlu Grup'tan ben Oğuzhan. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Erdemli Tömük bölgesindeyiz. Alioğlu İnşaat Lavinia Premium ikinci etaptayız. Burası da sahile 250 metre mesafede sahil alanda şezlongları bulunmakta. Sahil alanı çok eğlenceli bir sahil alanı. Araç trafiğine kapalı, tablacılar, canlı müzikler, kafeler, restoranlar her şey bulunmakta. Canınızın sıkılmayacağı ve yürüyüş yapabileceğiniz güzel bir sahil alanına sahip. Ve siteye gelelim tekrardan. Sitemizde görmüş olduğunuz gibi imkanlarında havuzumuz, aqua parkımız, kamelya alanları, basketbol sahası, çocuk oyun parkı, tenis kortu ve geniş yürüyüş alanları da yine burada mevcut. Açık otoparkı ve daire içerisine kadar besleyen full jeneratör de yine burada var. Burada yazın günü geldik, havuzu, aqua parkı, denizi kullandık. Kışın günü geldiğimizde ise alttan ısıtmalı, haftanın 6 günü çalışacak kapalı havuzumuz burada var. Ve aynı zamanda kadın erkek ayrı hamam, sauna, buhar odası yine burada mevcut. Burada 1+1, 2+1 dairelerim var. Daha fazla detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. 0530 253 26 24 telefon numarasından sağlıcakla kalın, hoşça kalın.